Ses veriyorlar. Hoparlör bunlar.
Ve Neşet Ertaş, Türkiye bugün büyük bir değerini, Bozkır'ın tezenesi, türkü ustası Neşet Ertaş'ı doğup büyüdüğü topraklarda tıpkı vasiyetindeki gibi ebediyete uğurladı. Başbakan Erdoğan, CHP lideri Kılıçdaroğlu ve binlerce seveni ustayı son yolculuğunda yalnız bırakmadı. Kırşehir'deki cenaze törenini izleyen Burç Aydemir şimdi karşımızda. Burç, sen haberci olarak tabii ki onlarca cenaze töreni izlemişsindir, takip etmişsindir, haberini yapmışsındır ama hani Kırşehir, Kırşehir olalı böyle kalabalık görmedi. Sanıyorum sen de. Neler aktaracaksın oradaki törene ilişkin?
Kesinlikle öyle Kaan Yakuphan çok hareketliydi. Tarihi günlerinden birini yaşadı. Hiç olmadığı kadar hareketliydi. Büyük usta, üstad son yolculuğuna uğurlandı. Herkes buradaydı. Başbakan, bakanları, siyasi partilerin temsilcileri, ana muhalefet partisinin lideri, yüksek yargının en tepesindeki isim Anayasa Mahkemesi Başkanı ve binlerce seveni, hayranı, hemşerisi hepsi buradaydı. Arkamda görmüş olduğunuz Ahi Meydanı hınca hınç doluydu. Mahşer kalabalığı vardı. İğne atsanız yere düşmeyecek durumdaydı. Büyük usta, üstad şanına, namına yakışır bir şekilde ebediyete intikal ettirildi. Hep sağlığında türküleriyle ağlatırdı. Bu kez vedasıyla ağlattı. Bugün gün boyu Kırşehir'deydik. Neler gördük, neler yaşadık? İşte yanıtı.
Öldüğünü değil de ölümsüzlüğe eriştiğini düşünüyorum. Kırşehir'den önemli bir kahramanını bence yitirdi.
Sadece Kırşehir değil, Türkiye'nin kaybı çok büyük.
Şu garip halimden bilen şiveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Garip bir babanın garip bir oğluydu. Bozlaklara ses verdi. Bozkır'ın tezenesi oldu. 74 yıllık serüven İzmir'de sona erdi. Üstad sazı bıraktı, göçü tamamladı. Başladığı yere Kırşehir'e döndü.
Ağla sazım ağla
Sadece sazı değildi ardından ağlayan, milyonlar da gözyaşı döktü.
Kırşehir tarihi günlerinden birini yaşıyor ve ne yazık ki o tarihi gün büyük ustanın vefatından dolayı yaşanıyor. Şehrin dört bir yanına Neşet Ertaş'ın dev posterleri asılmış durumda ve şehirde kimsenin ağzını bıçak açmıyor.
Kırşehir'e her gittiğinde sevgiseliyle karşılanırdı. Yine öyle oldu. Naaşı kendi sesinden türküler eşliğinde karşılandı.
Niye çattın kaşlarını?
Bilmiyorum yar suçlar.
Tek vasiyeti vardı. Babası Muharrem Ertaş'ın ayak ucuna gömülmek istiyordu. Önce babasından 10 metre uzağa mezar yeri açıldı. Kültür Bakanı Ertuğrul Günay mezar yerini uzak buldu. Muharrem Usta'nın hemen ayağının dibi kazıldı. Abdalların sonuncusunun cenaze töreni sevgi seline döndü. Türkiye'nin dört bir yanından sevenleri Kırşehir'e aktı.
Büyük ozan, bu milletin değerlerini, bu milletin sezgisini, acısını, sevgisini sazıyla dile getiren Büyük Türk milletin aşığı Neşet Ertaş.
Ozanlar bizim söyleyemediklerimizi söyleyenler.
Ahi Meydanı hınca hınç doluydu. Başbakan Erdoğan, CHP lideri Kılıçdaroğlu, siyasiler, herkes.
Bize Orta Anadolu ve bütün türküleri sevdiren büyük bir insanı kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz.
Ve veda anı geldi çattı, saf tutuldu, helallik alındı.
Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Daha yüksek sesle şahitlik eder misiniz?
Sonra da Başbakan Erdoğan aldı sözü. Hüzünlüydü. Sözlerine ayetle başladı.
Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun.
Ertaş'ın ağzından devam etti.
Artık sözü yok. Sadece şu musallada bize nasihati var. İşte şimdi ben de o emanet olan nefsimi sahibine teslim ettim.
İçinde bir dev yatan tabut omuzlara alındı. Sevenleri tabuta omuz vermek için yarıştı. Mızrabın efendisi hem babasına hem gurbette özlemini çektiği Kırşehir toprağına kavuştu.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Kaan Yakuphan'la TV8 Ana Haber.